Merhaba arkadaşlar. Şimdi size e, ben çok araştırdığım bulamadığım şeyi şimdi buldum. E, cihazınızdan telef-, e, T V'ye yayın aktarmayı göstereceğim sizlerle. Şimdi başlayalım. Öncelikle tele-, televizyonunuzun desteklemesi lazım. Bunun için de bakmanız lazım. Smart'a basıyorsunuz. Smart'tan sonra ayarlara giriyorsunuz. Tabi başka bir yöntemle de ayarlara girebilirsiniz. Ayarlar kısmında A. Şimdi ilk önce burada olabilirsiniz siz. A kısmına doğru gelirsiniz. A'da Minecraft veya Intel V C D de yapabilirsiniz. Biz Minecraft'ı göstereceğiz size. Mine basıyoruz bura. Ee, bu sizde kapalı olacak tabii ki. Biz şu an açık, açık durumda bekletmişiz. Aç, açıyorsunuz şunu. Daha sonra telefonunuzdan geliyorsunuz. Telefonunuzdan vereceğim programı şey yapacaksınız. Program gösterelim hemen size. İşte bu programı indiriyorsunuz. Program zaten Minecraft yazıyor orada. Bunu indirdiğinizde biz indirmişiz. Şimdi açıyoruz bunu. Bunu açıyorsunuz. Zaten televizyon, televizyonda da Minecraft'ı açmıştık. Start Wi-Fi Display'e basıyoruz. Şimdi e, tarıyor oradan cihazınızı ekran bir başka bir cihaz ile paylaşmayı açıyoruz. T V'mizi görüyor burada işte. T V'ye basıyoruz. T V'den sonra Screen Mirror kendisi açılıyor zaten o. E, T V'de bağlanıyor dediğinizde ba-, e, bağlantı şeyi aktarılsın mı dedi. Evet, aktarıyoruz burada. Evet tuşuna basıyorsunuz. Şimdi kendisi bağlanıyor, ikisi bir arada. Evet, işte bağlandı. Şu an şimdi, e, bağlandı işte. İstediğiniz yere televizyon, telefonunuzun cihazınızdan bakabilirsiniz. E, mesela size video göstereyim. Video nasıl açılış şey yapılır gösterelim kanıtını. Özel kanallara girdik işte. Şimdi video açalım size. Evet, videoyu açtık. Şimdi bağlanıyor. Burada işte tele, telefondan bağlandı. Açtı telefondan. Gösterdi. Şimdi T V, T V'den de bağlandı görü-, gördüğünüz gibi. Bunun küçük olduğuna bakmayın. Bunu ekran döndürme tuşuna bastığınızda, telefonu döndürdüğünüzde tam ekran karşınıza çıkacak. Tabi ayarlarsınız bunu. Tam ekran karşınıza çıktı. Da tabi başka bir şey de, yöntem de bulabilirsiniz. İşte ses kısmına gelince ses tabi biz kapattık, açabilirsiniz. Ses ayarlarsınız şöyle. İşiniz bittiğinizde, e, kapatmayı, e, kumandodan da kapatabilirsiniz ama t-, e, biz buradan da gösterelim, cihazdan da gösterelim. E, cihazda Wi-Fi Display tekrar giriyoruz. Oradan zaten bağlanmıştık. Bağlantı kuruldu diyor. E, burada bağlantı